Herkese merhabalar. Bu derste hareketle oluşan E M K ve Lenz kanunu ya da Lenz yasası üzerinde duracağız. Ee, biz bir iletken teli bir manyetik alan içerisinde belli bir hızla çektiğimizde, tabii kuvvet uyguluyoruz buraya. Ee, bu iletkenin iki ucu arasında tabii ki iletkenin içerisinde elektronlar var. Elektronlara bir kuvvet etki edecek. E, bu elektronlar aşağı yönlü gitmesini sağlayacak. Dolayısıyla iletkenin iki ucu arasında bir elektriksel alan meydana gelecek. Bu elektriksel alan eğer manyetik alanda düzgünse bir iki nokta arasında bir potansiyel farkının oluşmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla biz burada elektriksel alanla manyetik alan e, birbirine yazdığımızda ve bu değerden işte elektriksel alanla manyetik alan arasındaki çekme hızının bulabileceğimiz gibi e, bir oluşan potansiyel farkının da e, elektriksel alanla telin L uzunluğunun çarpımına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu da e, bu da tabii ki elektriksel alanı kaldırdığımızda V B yazdığımızda e, oluşan potansiyel farkının B çarpı L çarpı V'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bu potansiyel e, farkı iletkenin e, hareketi manyetik alanda ne kadar e, hareket etmişse o sürece de o süreçte ve o süre içerisinde diyelim e, oluştuğu gözleniyor. E, dolayısıyla eğer ters yönde hareket olursa potansiyel farkı da ters yönde oluşuyor. E, dolayısıyla e, biz bu iletkenin hareketinden bir e, sanki burada bir üreteç varmış gibi bir akım elde ediyoruz. Yine indüksiyon E M K'sı ve bu E M K'nın değerinde veya potansiyel farkının değerinde bulabiliyoruz. Tabi benzer o şekilde biz iletkeni bir ray sistemine çekersek ne olur? E tabii ki burada iletkeni ray sistemine çekerken e, devre tamamlanmış gibi olacak. Tabii ki bir diğer direnç, toplam direncin bu devrede R olduğunu farz ediyoruz. Sanki bu çekme ile ilet, bu iletkenin çekilmesiyle burada oluşan bir sanki hayali bir üreteç varmış gibi kapalı devre oluşturuyor. E, dolayısıyla burada oluşan e, akımı da e, önce E M K'yı bularak bulmamız mümkün. E M K, indüksiyon E M K'sı birim zamandaki akı değişimi olduğundan buradaki akı değişimi işte e, biz burada e, Akıyı yazdığımızda aldığı yola göre işte birim zamandaki x kadar mesafe alsın. Birim zamandaki aldığı yola göre e, hız değerini yazdığımızda e, işte biz bu E M K'nın B V L olduğunu hareketsel olarak e, biraz önce söylemiştik. Buradan akımı da potansiyel farkı ve direnç olduğu için oluşacak indüksiyon akımını da sayısal değerini ister sağ yönlü ister sol yönlü fark etmez, sayısal değerini bulabiliriz. Burada önemli olan nokta, biz bu çubuğu, iletken çubuğu hareket ettirmek için bir kuvvet, bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla yapılan iş burada sistemin enerji değişimine eşit olacaktır. Yani bir enerji kazancımız mümkün değil. Ne kadar iş yaparsak o derece çekiyoruzdur bu çubuk, tel çubuğu ve sistemin de enerjisi o da oranda değişime uğrayacaktır. Dolayısıyla e, direncin enerjisi değişimi, mesela dirençte bir, bu direnç eğer bir ampulse yanma olacak hareket süresince, e, işte dirence aktarılan gücü de bu şekilde bulduğumuz akımı yerine yazarak anlık olarak e, direncin gücünü de, de bu şekilde bulabiliriz. Yani e, uygulanan, yani E M K'nın karesinin dirence sayısal değerin oranı ve dirence verdiğimiz gücü e, sayısal değerini göstermektedir. Tabi Lenz kanunu biraz önce e, dedik ki biz bir çubuğu manyetik alanda çekerken orada bir e, kutuplamadan dolayı bir elektron hareketi, yani elektron hareketi tersi yönde bir elektriksel akım meydana gelir. E, elektriksel akım meydana geliyorsa şimdi şunu söylememiz gerekiyor. E, bu elektriksel akımın da bir manyetik alanı var. İşte bu e, aslında Faraday'ın indüksiyon K M K'sı ile bu e, akı değişiminin işareti birbirine zıt yönde olması gerektiğini bir ifadesidir. İşte bu e, durumu, yani indüksiyon, bu hareketle oluşan bir indüksiyon akımının da e, ters yönde oluşan E M K ters yönde bir e, manyetik alan uygulayacağını veya azaltacağını, bu hızı azaltacağını söyleyen kişi Lenz olmuştur ve Lenz şu şekilde e, Lenz kanunu dediğimiz şu an kanunu ifade etmiştir. E, kapalı bir ilmekte oluşturulan indüksiyon akımından kaynaklanan manyetik alanın yönü kendisini meydana getiren manyetik akı değişimine karşı koyacak yöndedir.
Yani akımın oluşturduğu manyetik alan artıyorsa bunu azaltma yönünde, azalıyorsa arttırma yönünde bir manyetik alan olacaktır. Yani şöyle düşünelim. Biz mıknatısla yaklaşıyoruz. Dolayısıyla burada bir akı art fazlalığı var. Burada oluşacak e, indüksiyon akımından dolayı oluşacak manyetik alan bu akıyı azaltacak yönde bir manyetik alan uyguluyor. Burada ise uzaklaşıyoruz. Ve dolayısıyla burada azalıyor. Bu oluş indüksiyon akımından dolayı meydana gelecek manyetik alan bu manyetik akıyı arttıracak. Yani bu azaldığı için aynı yönde olacak şekilde bir manyetik alan, buradaki indüksiyon akımı manyetik alanının yönü o şekilde gerçekleşecektir. İşte bunu şu çizimle de gösterebiliriz. Yani biz mıknatısı yaklaştırdığımızda ve uzaklaştırdığımızda indüksiyon akımından dolayı meydana gelecek manyetik alanın yönünü belirtmeye çalışıyoruz. Bak mıknatıs N kutba yaklaşıyor. Burada bir indüksiyon E M K'sı oluştu. Bu detay olarak baktığımızda bu indüksiyon E M K'sı bir akım geçtiği için telden bir manyetik alan uyguluyor. Dolayısıyla manyetik alanın yönü N'den S'e doğru bu şekilde bir N kutbu. Sanki burada mıknatıs varmış gibi davranıyor. İşte bu mıknatısa baktığımızda N, N ile yaklaştırdığım, yaklaştığımızda N ile karşılık veriyor. Yani azaltacak yönde bir manyetik alan uyguluyor. Tam tersi uzaklaştığımızda ise azaldığı için burada oluşacak indüksiyon akımı ters yönde olacağı için uzaklaşırken dolayısıyla buradaki mıknatıs da sanki ters yönde dönmüş gibi bir manyetik alan uyguluyor. Yani e, manyetik alan artıyorsa azaltma yönünde, manyetik alan azalıyorsa arttırma yönünde bir e, indüksiyon akımından dolayı manyetik alan oluşuyor. Tabii ki e, burada mıknatıs hareketsizse herhangi bir akı değişimi olmayacağı için sistem üzerinde, tel üzerinde herhangi bir indüksiyon E M K'sı ve manyetik alandan da bahsetmek mümkün değildir. Burada bahsedeceğimiz diğer bir nokta ise indüksiyon E M K'sı ile birlikte bir elektriksel alan varlığı. Yani biz zaten değişken bir manyetik akı varsa orada bir elektriksel alan oluştuğunu söylemiştik ama bununla birlikte e, iletken bir ilmek olmasa da e, burada bir çember var. E, manyetik alanı değiştirdiğimizde bu çemberde bir elektriksel alan oluşuyor.
İlle de bir ilmek olması gerekmiyor. Manyetik alan uzayda düşündüğümüzde manyetik alan değişimi elektriksel alanı, elektriksel alan değişimi manyetik alanı oluşturması, yani elektromanyetik dalganın mantığını söylüyor. Yani siz uzayda bir manyetik alan değişimini yaparsanız orada bir elektriksel alan olması gerektiği, elektriksel alan değişimi yaparsanız bir manyetik alanın varlığını göstergesidir. Burada işte biz herhangi bir işte herhangi bir kesitinde baktığımızda elektrik E çarpı D S'yi kapalı yol için E M K e, bu yol çizgi integraline eşitti. E, dolayısıyla burada da Faraday indüksiyon kanunu birim zamandaki akı değişimine eşitti. E, dolayısıyla burada e, akı değişiminden dolayı bir e, akı değişiminden dolayı, manyetik akı değişiminden dolayı bir elektriksel alan oluşuyor. Bunu ifade etmek için e, bu böyle bir bağıntı yazabiliyoruz ki bu bağıntı aslında Maxwell'in e, Maxwell'in işte manyetik akının değişimini elektriksel alan, tam tersi doğru elektriksel alan değişimi manyetik alan oluşturacağını ifade ettiği denklemlerinden bir tanesini elde etmiş oluyoruz. Yani burada birim zamanda siz akıyı değiştirdiğinizde şu kısım E çarpı delta S bir elektriksel alanın kapalı bir yörü, kapalı bir yörünge üzerinde diyelim, yol üzerinde elektriksel alanın olması, oluşması gerektiğini söylüyor bu ifade. Evet, e, bundan sonraki dersimizde ise e, jeneratörler, motorlar ve girdap akımları üzerinde duracağız. Herkese iyi günler.